Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. SimCity'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi bu hafta içerisinde bir tane daha bölüm yükleyeceğim demiştim ve yüklüyorum. Daha doğrusu çekiyorum şu an, daha yüklemiyorum. Değil mi? Yüklemiyorum şu an. Ha, evet, şu an oynuyorum. Hatta bir yandan da çekiyorum. Ee, <laughs> her neyse, ilk önce videoya başlamadan önce e, hemen girişte diyeyim. Ee, şu seri nerede, bu seri nerede demeden, e, siz demeden önce ben e, shut the fuck up diyorum ilk önce biz size. Ee, şu an hiçbir oyun oynayasım yok e, pek SimCity dışında ve SimCity'de de hani aslında pek şu an hani ne bileyim birkaç oyun dışında pek oyun oynayasım yok. SimCity, SimCity'de oynayasım var ama söz verdiğim için hani bir yandan e, çekiyorum. O yüzden öyle bir şey var. Ee, Minecraft uzun bir süre beklemeyin derim bence. Çünkü Minecraft hiç oynayasım gelmiyor şu sıralar. Ee, evet tamam, bunlar dediğimize göre şimdi asıl işimize bakabiliriz. Başka demem gereken bir şey var mıydı? Düşüneyim biraz. Yok. Tamam. Şimdi <laughs> en azından şimdilik aklıma herhangi bir şey gelmedi. Ee, şimdi ne yapacağız? İlk önce bir polis e, şey yapacağız. Police station, polis istasyonu e, açacağız, kuracağız, açacağız. Ee, polis, polis buraya. Polisi de şöyle koyalım. Hepsi bir arada olsun, ne güzel. Kardeş kardeş takılsınlar. Şunlar şöyle. İtfaiye, hastane, polis. Hepsi beraber takılsınlar. Oo, günde üç suç işleniyormuş. Ayıp, ayıp. Yapmayın beyler. Öyle suç muç. He. Gerek yok. Gerek yok öyle şeylere. Şunu koyalım tabii ilk önce. Burası polis istasyonu. Adam olun. Karakol. Karakol, evet, karakol diye çevirelim biz. Polis istasyonu ne? Burası karakol. Adam olun. Bir tane de araba koyalım. Tamamdır. Yeee, yaşasın. Karakolumuz var, itfaiyemiz var, sağlık ocağımız var. Evet. Tamam, hepsini Türkçe'ye <laughs> elimden geldiği kadar çevirmeye çalışıyorum. Yey. Yey, yaşasın. Ee, şunu hızlandıralım biraz. Hızlan, hızlan, hızlan. Aferin. Şimdi ee, sizler ne yapıyorsunuz? Sizler, sizler bir şey yapmıyorsunuz. Ee, sizler evlerinizi büyütmenin vakti geldi. Sizin özellikle medium'dan, hatta medium'dan çıkaralım size. Hatta evet, medium'dan çıkaralım size. Plaza koyalım ki e, şey olsun, büyüsün. Büyüsün, büyüsün, kocaman olsun. dört yüzlük bir tane plaza koyalım mesela. Dış. Çok mutlu oldunuz bakıyorum. Bak şu, oha. Buraya koydum, şuradakiler mutlu oldu, evini yükseldi. Şey diyor, büyütüyor.
Uuu baby. Heh, büyütün, aferin aferin. La siz niye büyütmüyorsunuz? Ayıp ayıp. Biz o kadar emek, çaba, çaba, emek sarf ediyoruz. Sen, sen ne diyorsun ya? Ne? Ya, ya, e, bunu dedin ya. Hayır, sonra bugün git yarın gel. Sen ne diyorsun? Bir şey diyordun ya. Üf, bir şey diyordu o. Lanet olsun. Bu challenge hala olmadı. Neyse, park koyduk ama. Bir tane daha mı koysak şuralara? Şunu kaldırıp plaza mı koysak? Çok küçük. Susun be. Bir yakınlaştık hemen konuşuyorsunuz. Samimi olmaya gelmiyor ha. Şuraya koyalım. Heh. Hah, büyütün, aferin. O yüz sim, tamam, o görevi de yaptık, yaşasın. Şimdi benim ne yapmam? Okul, okul, okul. Hatta yeri bile var okulun. Evet. La dur. Heh. Hmm, education burada. Grade school, evet. Şöyle tam yolun karşısına hatta. Ha bir dakika, buradan göremiyorum tam yolun karşısı olup olmadığını. Lanet olsun. Hık hık. Dur. Heh, tamam. Yani education'a hep gelip geçiyorum. Hmm, böyle. Yey, çok mutlu oldunuz değil mi? Aferin. Oha. Oha. Bir yerde acayip bir suç işleniyor. Öyle suç mu işlenir lan? Ya of tamam ya. İşçi lazım biliyorum. Sen ne diyorsun? Welcome back to school. Okula ho- tekrar ho- tekrar hoş okula hoş döndün. Hoş geldin. Tekrar hoş geldin. Ee, çocuklar e, çiçektir diyor. Ee, it won't happen overnight. Ya geceleri olmuyor ama sabretmen lazım diyor. Yani geceleri olmuyor. Çevirişe bakar mısın? Hemen bir gecede olmuyor ama sabret diyor. Onları böyle şey olurken, büyürken göreceksin falan filan. Ee, önde ya felsefe yapma kadın ya. Çeviremedim ya hemen. Felsefe yapma lan falan. <laughs> Çeviremeyince felsefe yapma. Şimdi siz işçi mi istiyordunuz? Hı? İşçileri nereye nereye doğru? Nereye doğru? Oha bu ne lan?
Yuh! O kadar küçük şeyin oraya bir tane apartman kurulmuş. Çok saçma görünüyor. Köşk gibi görünüyor hatta. Yani apartmandan çok bir köşk gibi duruyor. Bak mesela şurada bir salak var. Hala büyütmemiş. Oraya var ya. Şu, durun ya, bir tane futbol sahası falan mı kursak, ne yapsak? Nature, Sport on bin. Bakayım buraya sığıyor valla. Koysak mı ki? Ya da boş ver. Boş ver. Acelemiz yok. Şimdi şu yolu bir kaldıralım. Yay. Oradan gitmeyin. Ee, o yolu niye kaldırdım? Hiçbir fikrim yok kesinlikle. Bir şeyler planlıyordum ama. Neyse. Şimdi, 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 şimdi. Dur bir dakika. Sen dur. Aferin. Ha, tamam. Bu böyle. Ee, bu da böyle olursa evet. Şimdi sen işçi mi istiyordun? Al sana işçi. Yerleşin lan. Sonra A Avenue U şey edelim. Yapalım hemen. Ee, şuradan biraz daha çıkarırsak. Ee, şuradan şunu alalım. Şöyle bağlayalım. Sonra şöyle, evet, çok güzel oldu. Çok düzenli şimdilik en azından. Ee, ne? More police! Daha fazla polis! Polis! Fuck the police. Oo, bir kişi girmiş hapse. Oo sik! Ne oluyor be? Breaking news. Şehir babaları Hasan Hüseyin Hasan Şaş. Hasiktir ya da. Abi. Dur ya. Fırtına gire gire nereye girdi ya? Gitti gitti ya. Gitti güzelim yerler ya. Tornado. Tornado ne yaptın tornado? Yakıştı mı sana? Geldin yıktın gittin be abi. Neyse biz de yıkarız bunları. Yenileri gelir.
Gidenin arkasından ağlamamak gerek beyler. <laughs> Ay beyler falan, beyleri biraz daha az tutsam iyi olacak. Çünkü arada görüyorum ee, kadın abla, kadın abla, abla, kız, kadın izleyiciler de var. Arada görüyorum ama fazla değil. Hemen yorumları şey etmeyin, araştırmayın. Manyak gibi. Pis sapıklar sizi, ne olacak? <laughs> Ay. Şimdi şuraya da bir tane plaza dikelim. Şunlar büyüsün. Başka türlü büyümez bunlar. Büyüyün lan. Bak nasıl da mutlu oldular. Ne plazamı çabuk çabuk büyütün çabuk. Under con- construction. İnşa, inşa, aferin inşa. Ee, şuraları biraz adam edelim mesela. Buralara da birilerini yerleştirebiliriz gibi geliyor bana. Gördüğünüz üzere daha trafik problemimiz yok. Çünkü iş alanı az. Ee, iş alanlarını aslında biraz çoğaltmamız lazım bizim, evet. Ee, şunları yıkalım. Bunlar ne lan? Bunlar ne be? Kimse niye yerleşmiyor buraya? Abi yerleşir misiniz? Yerleşseniz diyorum. Yerleşmeyin lan, tamam öyle olsun. Allah Allah, adamlara bak. Sonra başımı şişirecekler, aman işçi yok, aman işçi yok. Ya iş yok. Sen ona bir çözüm bul manyak. İş yok ki ortada. Ayıp ayıp. Hık. Aa göremiyorum be, bir dakika. Bir dakika göremiyorum. Heh, şöyle yaparsak. Ha. Oh yes, come on. Adam da oraya kadar gidip niye dönüyorsun, manyak mıdır nedir? Aa olmadı ki bu. Bir dakika. Parayı boşa harcayacağız ama yapabileceğimiz başka bir şey yok. Bunları hizalamak çok zor ya. Bak roads overlap diyor. Abi nasıl birleştireceğim o zaman? <laughs> Şöyle yapsam. Şöyle yapsam şöyle. Ya motherfucker mısın ya sen? Al. Şimdi oldu ama. Mantığını seveyim senin SimCity ya. Neyse bari. Şunu da uzatalım şöyle. Şöyle uzatalım ki hatta yine roads overlap demesin. Manyak.
Yay. Çok güzel oldu. I love my, I love my city. Bak keşke. Bak işte. Oradan oraya bağlayamıyoruz. Neyse, orayı da ne yaparız biliyor musunuz? Orayı komple re-, residential area, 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 area elli bir. Ne videoydu be. İlk serilerimden biriydi. <laughs> Ne alakaysa. <laughs> Ee, abi hadi ya, kimse iş, iş ve işçi bulmuyor. İş bulmuyor. İş yok. İş. Şu yollar çok mu dar oldu ki acaba? Şunları kaldırsam mı? As. Orası niye öyle oldu be? Heh, tamam. Manyak. Hırsızlık yapıyor birileri ama. Şuradaki yollar fazla gibi bak. Hmm, onları gördüğüm iyi oldu. Oraları bir düzelteyim. Çok sıkışık olmuş hani. Ay gitti. Bir şey olmaz. Yenileri gelir. Gidenin arkasından ağlamamak gerek beyler. Her seferinde bu lafı söylüyorum ama aklıma da başka bir şey gelmiyor. <laughs> Şimdi. Hmm, endüstriyel area, al, area. Endüstriyel alan yakın olacak biraz ama yapabileceğim bir şey yok. Ne yapayım? Şöyle. Tamam. Endüstriyel isteği pek yoktu ama. Neyse ama endüstriyeli kurabileceğim başka bir yer de yok. Hani öyle problemimiz var. Sizler ne yapıyorsunuz? Aa, ben okula şey koymadım. Otobüs durakları koymadım. Abo. İlk önce otobüs durakları. İlk önce her zamanki gibi otobüs durakları. Bir dakika, sen değil. Bunun otobüs durakları. Şimdi bizim residential ar-, e, yerleşim alanlarına residential demeyeyim artık. Yerleşim. Ya hey! Dur bir. Aa, o komple gitti ona çarpıyor basınca. Neyse. Ya mass transit değil abi, education. We don't need no education. Hayır. Eğitime ihtiyacınız var kardeşim. Susun. Yemiyor burada Pink Floyd. Aferin, mutlu olun. Çok fazla da mutlu olmayın ama vallahi. Çekemem. Bir tane böyle. Susun be. Abo, ne çok mutlu oluyorsunuz ya.
Abi her halta da mutlu olunmaz ki manyaklar. Yehe yoho, bu ne mutluluk. Huhu, adamlar kurban kesecek bir durak koyduk diye be. Keşke ben de bunlar kadar az şeyim olsa yani. Mutluluk şeyim az olsa. Bir türlü kuramadım doğru şeyi. Hala da kuramadım. Aklıma gelmedi. Mutluluk şeyi. Mutluluk neyi? Konuşamıyorum. Niye izliyordunuz sen? Sen evet ha iyice. İyice Sabri. Niye izliyordunuz siz bizim siz bizim bizim olduk şimdi. İyice şizofrene bağladım. Ee, siz neden izliyordunuz benim videolarımı? Ha tamam şimdi doğrusu. Yani niye izliyordunuz? Konuşamıyorum lan daha. Daha konuşamıyorum ben. Daha yeni konuşmayı öğrendim, video çekiyorum ben. Manyak mısınız ya? İzlemeyin ya. Vazgeçtim tamam ya. Bırakıyorum ya tamam. <laughs> Ee, şuraya ne çok durak koyduk yalnız ama lazım. Milletin okula gitmesi lazım. Hani bana kalsa kimse okula gitmesin. Ama bana kalmıyor işte. Ya öyle bir şehir yapacağım ama şaka falan değil hani. Bu video serisinde olacak bir şehir o. Hani e, haha çok komiksin Sabri abi. Hayır yok, komiklik değil bu, vallahi yapacağım. No mercy. Acımak yok bizde. Yaparız, acımayız. Ee, şuralara da yapalım. Buradan da okula yürüyerek gidebilirler be abi. Hani siz de nıç nıç nıç. Şuraya da aman. Belki sakat makat vardır arada. Ayıp olmasın. Şimdi yetmiş beş bin paramız var. Çok güzel. Saat kaç yaptım? İyi. Biraz daha çekebilirim. Vaktim var. Ee, ne diyorsun? Oha, sınıflar full mü? Yalanını... Aa yok lan, yalan değilmiş. Özür dilerim. yüz elli kişi gelmiş. İyi. Onu şey edelim o zaman, yükseltelim. Şimdi efendim. Ee, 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 nasıl koysam ki?
Bir tane şöyle koyayım. Bir tane de şöyle koyayım. Bir de millet okula geldiğini anlasın diye şuradan koyayım. Şundan koyayım pardon. Bir de bardak koy. Bardak. Abo lan ben niye konuşamıyorum bugün? Bayrağa bardak dedim be. Bardak koydum bir de. Millet e, su içsin bardaktan. <laughs> Konuşamıyorum bugün resmen. Yuh be. Eğitim sorununu da hallettik. Evler yavaş yavaş büyüyor. Apartmanlar dikilmeye başladı. Evet, bir tane apartmanımız hazır gördüğünüz üzere. Okulda, aman okulda, apartmanda <laughs> diye bir uyum. Aa, bol bol şey var, apartman var. Çok güzel. Burada işini büyütüyor biri. Yeteri kadar para kazanmış. Şu karşıdaki kaykaydan, e, kaykay parkından gelip de su falan e, satıyordu burada. Bu arkadaş su falan satıyordu. Ben çok iyi biliyorum bunu. E, görüyorsunuz işte adam bir büfeden neye büyüyor bilmiyorum. Buna ne oldu be? Bunlar, bunlar birleşip ne yaptı? İlk gökdelenimiz mi geliyor yoksa? Aman tanrım, ilk gökdelenimiz geliyor. Şu bizim büfe ne yaptı? Sen ne yaptın be? Sen bir gider misin? Vay be, büfeye bak. Bak kaykay parkını gösteriyor. Altında da çanta var. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Parayı buradan kazandım diyor. Ya. Oha. Siz ne yaptınız lan öyle? Ee, oo! Bizim büfe iyice abarttı işi beyler. Bizim büfe saniyesinde bir... Oo, yanda apartmanlar falan büyüyor iyice. Vay be, görüyorsunuz ha. Buraların büyümesi için de beyler şimdi, e, buna bir açıklama, oyun, oyunda ilk defa mantıklı bir açıklama yapacağım size. Buradakilerin hızlı büyümesinin sebebi, e, bulvara bakıyor olması yolun. Bulvarlar, e, toprak değerini, apartman değerlerini, işte bina değerlerini yükseltiyor. Mesela ben buradaki yollar şu an low density'de, o yüzden şuradakiler biraz daha küçük kalıyor. Mesela şimdi birkaç tane yolu büyütelim. Ee, yani medium density, den, density'ye çıkaralım. Density'ydi değil mi? Density, density, medium density. Tamam. Doğrusunu söyleyelim. Şimdi bunu medium'a çıkaralım. Bunlarda pek etkisi olmayacak ama bakın medium'a çıkınca hemen evini büyütmeye başladı.
Yani oyunun mantığı basit. Sadece ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Ne zaman, nerede. Hani her yerde avenue kullanmanıza gerek yok. O, o şey hani. O gayet açık bir şey. Street kullanmanız yeterli. Hani herkesin kendi oyna, oy, oyun, oyun şekli var. Ben böyle oynuyorum. Yani ben her zaman işime yarayan taktikle oynuyorum. İşler ve okul arttıkça gördüğünüz üzere şey de arttı bu arada. Trafik de arttı. Evet, saçma yorumlamadan bir anda düzgün yorumlamaya geçtim. Oyunu adam akıllı yorumlamaya. Benim şeyim bu hani. SimCity'de böyle. Bir yandan şey yapıp e, saçmalayıp her zamanki gibi. E, bir yandan da e, izleyicilere şey diyorum. Ne diyorum? Bilgilendirmeye çalışıyorum. SimCity'de az biraz bilgim var hani ondan. Yoksa öyle bir şey yapmayacağımı herkes biliyor. Call of Duty videolarından biliyorsunuz. <laughs> Şu yolları büyütelim ve bölümü bitirelim bence. Daha fazla uzatmayalım. Çünkü işim var. Ee, cidden işim var. Bu yolları büyüttükten sonra ee, işim var. Medium high density'deymiş o. Density. Density. Density ne ya? Density. Medium. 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 İşler de büyüyor bu arada. Hani bu yolları büyüttükçe siz. Medium. Medium. Ne çok yol yapmışız ya. Medium. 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 Hadi be. Bitmediler be. Medium. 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 Gördüğünüz üzere işler de büyüyor bu arada. İş yerleri, şirket, artık ne demek istiyorsanız. Medium. Oradaki medium zaten. Yani dediğim gibi böyle zart diye hepsini şey yapmanın lüzumu yok. Sanırım hepsini yaptık. Bu bölümlük de böyle oldu. Evet, büyük apartmanlarımız gelmeye başladı. Görüyorsunuz. Şurada bir tane. Aa yok, o iş yeriymiş. Bizim büfe nerede? Büfe ne yaptı? Oha büfe. Osman büfe ne yaptın ya? Adam televizyon işine mi girmiş? Ne yapmış anlamadım ki. Ne güzel gösteriyordum parayı oradan kazandım diye. Vay anasını ya, büfeye bak. Bak sen şu büfeye ya. Vay anasını avradını. Neymiş? Bakalım sonraki bölümde ne yapacağız? Freight Consumers. Ha, trade işine odaklanalım sonraki bölümde. O zaman. Ve e, şey, siz söyleyin.
Şurayı, şuraya bir el atmam gerekecek. Buraya biraz şey yapmam lazım. Siz söyleyin. Commercial alışveriş alanı yapmam gerekecek. Her neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayın. Ben de izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook veya ha bu arada aşağıda bana ne, nasıl mesaj atacağınızı yazdım açıklama kısmında. Gireceksiniz ee, inbox'ınıza, e, gelen kutunuza YouTube'daki. Ee, orada şey var. Oluştur var yukarıda ya da Compose eğer İngilizce kullanıyorsanız. Ona tıklayıp orada benim e, nick'i yazıp agunzagun nokta com'u yazıp bana e, Origin I D'nizi mesaj atacaksınız. Hala görüyorum e, şeyden, yorumlardan falan atanları. Yapmayın hani öyle, çünkü hepsini toplayacak vaktim olmuyor. Mesaj atarsanız hepsi gözümün önünde olur. Ki o kadar da diyordunuz oynarız oynarız diye sadece dokuz kişi çıktı. Bilmiyorum hani. Ee, ben daha <laughs> fazla kişi bekliyordum şahsen. Ya da SimCity orijinal oynayan yok. Alan yok daha doğrusu. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.